Fatih Bey, şimdi iyi niyetli endişeliler diyor Özgür Özel. Çünkü Türkiye'nin geçmiş pratiklerine bakıyorlar. AKP ne zaman zora düşse bir yolunu bulup birileriyle hayatiyetini devam ettirip yeniden güç kazanıyor. Buna yaşama gücü veren biz olmayalım diyorlar. Bu arkadaşlar veya büyüklerimiz kötü niyetli değiller. Endişelerini saygıyla karşılıyorum. Geçmiş pratikleri bunu düşünmeye müsait. Bazı süreçleri birlikte yaşadık. Bu endişeler haklı, dikkatli olmak lazım diyor. Ama aynı röportajda bu Mehmet Şimşek'le yapılacak görüşme, ilerleyen vakitte ele alacağız bu konuyu. Mehmet Şimşek'le yapılacak görüşme üzerinden diyor ki 22 yıllık iktidarın 22 yıllık AK Parti'nin 22 yıllık yükünü sırtlanacak bir işin içine girmem diyor. Bunu da söylüyor. Ne diyorsunuz? Yani iyi niyetli endişeliler diye sınıflandırma yapmasına Özgür Özel'in.
Hı hı. Bir de tabii o sınıflandırmanın diğer ayağı var, değil mi? İşte kutuplaşmadan beslenenler diyor.
Onu işte evet, onu açılışta söyledim. Bir de kutuplaşmadan beslenenler var.
Aha, aha,
Karşı tarafa kurşun atıyorlar vesaire diyerek orada da isim vermeden Yılmaz Özdil'i işaret ediyor.
aha.
Ama ikisini birlikte konuşmayalım. Yani bu bölümde bir normalleşme meselesi hakkında ne düşündüğünüzü öğrenelim. Sonra o bidon kafa polemiğine ayrıca girelim.
Tamamdır. Peki. Şimdi şöyle, ben bir süredir normalleşmeyle ilgili birileri bana bir şeyler sorduğunda yazarken, çizerken ya da televizyonlarda anlatırken öncelikle şuna dikkat çekmeye çalışıyorum. Bu sürecin kendisi, yani normalleşme adı verilen sürecin kendisi ironik bir şekilde bir anormal karakter taşıyor. Yani normalleşmeye çalışıyorsa memleket, o normalleşme sürecinin kendisi de tuhaf bir şekilde, ironik bir şekilde, anormal bir şekilde ilerliyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bir kere her şeyden önce memleketin ne zaman normalleşip ne zaman anormalleşeceğine bir kişi karar veriyor. O bir kişi de aslında kendi siyasi ikbaline bakıyor. 31 Mart seçim sonuçları öyle bir tablo ortaya koyuyor ki işte Erdoğan ertesi gün uyandığında memleketin normalleşmesi gerektiğini düşünüyor. Ama kimse örneğin şu soruları sormuyor. Yani 31 Mart'a kadar Türkiye niye eğer normalleşme öncesinde anormal bir atmosferin içindeyse bunun faili kimdir? Müsebbibi kimdir? Niye ülke anormalleştirilmiştir? Bir, bu sorular sorulmuyor, tartışılmıyor. Devamında örneğin normalleşme denilirken biz tarafların bu kavramın içerisini nasıl doldurduğuna dair net bilgilere sahip değiliz. Yani kulis bilgileri aktarılıyor, dışarıya bir şeyler sızdırılıyor ama örneğin işte her iki görüşmede de, yani hem AKP Genel Merkezi'nde hem CHP Genel Merkezi'nde yapılan görüşmelerde de örneğin heyetler görüşmüyor.
İşte Cumhurbaşkanı'yla CHP Genel Başkanı yanlarına birer böyle sır katibi misali birer kişiyi almışlar. Onlar not tutuyorlar. Kapalı kapılar ardında yapılıyor görüşmeler. Çıktıktan sonra birlikte ya da ayrı ayrı basın açıklamaları yapılmıyor. Soru alınmıyor. Dolayısıyla biz sadece işte içeriden birilerinin sızdırdığı, bir takım gazetecilere verilen bilgileri analiz etmeye çalışıyoruz. Şimdi bunun neresi normalleşme? Böyle normalleşme olur mu? Ya da 31 Mart'tan beri devam eden sürecin kendisinde somut çıktı olarak görebileceğimiz ne var? Herkes sadece şunu söylüyor. 28 Şubat'tan yargılanan emekli askerler salındılar. İyi de adamlar zaten yani hastaydılar, salınmaları gerekiyordu. Hukuk zaten bunu gerektiriyordu. Bir de bir kere şöyle bir şey oldu. Ona pek kimse işaret etmiyor. İşte cumartesi annelerinin 1000. toplantılarında Galatasaray Meydanı bu insanlara açıldı. Dolayısıyla ortada normalleşme diyebileceğimiz, içeriğinin ne olduğunu bildiğimiz, hangi müzakerelerin yapıldığını bir şekilde öğrendiğimiz, somut çıktıları olan bir süreç yok. Yani eğer iki partinin genel başkanının işte 1,5-2 aylık aralarla birbirlerini ziyaret etmelerine normalleşme deniyorsa pek de herhalde normalleşme değil. Yani
Buna demiyorlar herhalde Fatih Bey. Yani ziyaret ediliyor ve işte bir takım görüşmeler yapılıyor olmasına normalleşme demiyorlar herhalde.
ama karşımızdaki görüntü bu.
Kastettikleri bu değil.
Siz de örneğin işte ekrana görüntüleri verirken bu görüşme ve tokalaşma dışında bir şey ortaya koyamıyorsunuz. Niye?
Evet.
Çünkü sizle ilgili değil, bizle ilgili değil. Ortada somut bir durum yok. Onu anlatmaya çalışıyorum ben. Peki nedir? Yani niye Murat?
Yani şu Fatih Bey, Cumhuriyet Halk Partisi bu görüşmelere başlamadan evvel bunu neden yaptığına ilişkin kamuoyuna bir açıklama yapmalıydı ve ne olursa, yani bu görüşmelerden hangi sonuçlar elde edilirse bu süreçlerin başarılı olacağına dair kanaate varılacağını da duyurmalıydı. Öyle mi? Bunu mu söylüyorsunuz?
Yok hayır, yani siyasi partiler ve liderler illa böyle hemen kendi stratejilerini kamuoyuna açıklamak durumunda değiller. Onların kafasında belki bir plan vardır, bizim bilemediğimiz bir şey vardır.
Evet.
Ben sadece işleyiş biçimi itibariyle örneğin görüşmeler sonrasında işte Özgür Özel'in verdiği röportajlarda normalleşmeyle, kendilerinin anladığı normalleşmeyle karşı tarafın anladığı normalleşmenin ne olduğunu, bu görüşmeler sürecinde buradan çıkacak sonuca dair beklentilerin ne olduğunu anlatmalarını, açıklamalarını, kamuoyuyla paylaşmalarını beklerdim. Bunu niye yapmıyorlar? Benim bir tahminim var. Niye tahmin? Çünkü dediğim gibi elimizde somut veri yok. Şimdi bak, 31 Mart seçimleri Türkiye'de çok uzun yıllar sonra siyasi tabloyu değiştirdi.
Nedir?
Yani 22 yılın sonunda AKP ilk kez bir seçimden birinci parti olarak çıkamadı. CHP 77 seçimlerinden beri ilk kez bir seçimden birinci parti olarak çıktı. 89 SHP zaferini saymazsak. Şimdi bu bütün bir tabloyu AKP açısından, MHP açısından, CHP açısından değiştiren bir sonuçtu. Bu kaçınılmaz olarak AKP-MHP ikilisinin 22 yıldır bir şekilde, yani MHP sonradan dahil oldu ama AKP'nin inşa ettiği rejim sürecini siyasi krize uğratma potansiyeli olan bir sonuç. 14-28 Mayıs seçimlerini öyle ya da böyle popülist bir takım ekonomi politikalarıyla kazandılar. Seçimden sonra ülke batmasın artık, ödemeler dengesi krizine girmesin diye Mehmet Şimşek'le klasik IMF programına döndüler. IMF'siz IMF programına. Bu bir kemer sıkma programıydı. Türkiye tarihine bakıldığında kemer sıkma programı izleyen partiye halkımız bedel ödetmiştir. Menderes'iyle, Demirel'iyle, Özal'ıyla, Ecevit'iyle böyledir. Değişmez. Aynısını ödetti halkımız. 31 Mart seçimlerinde gitti ve sandıkta ilk kez böyle bir tabloyu ortaya koydu. Şimdi Erdoğan benim anladığım kadarıyla Mehmet Şimşek programının en azından 6 ay, 7 ay, 1 sene yoluna kazasız belasız devam etmesi için zaman kazanmak istiyor. Ve CHP'den de şunu bekliyor. Ülkede yükselen toplumsal hoşnutsuzluğu tam bir toplumsal muhalefet dinamiğine dönüştürmeyi. Yoksulluk mitingleri, ekmek mitingleri, açlık mitingleri, milyonların sokağa döküldüğü işler, bunları yapmayın. Bunlar yavaş yavaş işte yapıyorlar. Atik mitingler, şunlar bunlar. Ben Erdoğan'ın bundan da rahatsız olduğunu düşünüyorum. Yani Gezi korkusunun şu an sınıfsal tekrarlanması bence Erdoğan'ın ve genel olarak Türkiye'de siyasal iktidarın en büyük problemi, en büyük endişesi. Buraya dair bir zaman kazanma ve oyunu yeniden kurma isteği.
Peki bu basit matematiği CHP görmüyor mu Fatih Bey?
Elbette ben de oraya gelecektim şimdi.
Buyurun.
Elbette ki görüyordur, elbette ki görüyordur. CHP ne yapmaya çalışıyor? Bence CHP'nin birden fazla burada yapmaya çalıştığı şey var. Birincisi herhalde şudur. Erdoğan tarafından CHP'nin meşruiyetinin tanınmasının, yani bunlar terör örgütünün işte uzantılarıyla iş yapıyorlar, Kandil zaten bunların arkasında, CHP, PKK bilmem ne gibi bir takım AKP, MHP seçmeninde karşılığı olan söylemlerin bu ziyaretlerle örneğin artık boşa düşeceğini düşünüyor olabilir. Özgür Özel ve ekibi. Bakın Cumhurbaşkanı CHP'yi ziyaret ettiyse demek ki biz bir terör örgütüyle işbirliği yapan bir parti değiliz. Örneğin bunu düşünüyor olabilirler ve dolayısıyla AKP-MHP seçmeninin nezdinde CHP'nin meşru bir parti haline gelebileceğini düşünüyorlar. En önemli şeylerden biri budur. İkincisi şu var, bu normalleşme, yumuşama, işte halkın yorulduğunu, artık sandığa gitmek istemediğini, kavga dövüş istemediğini vesaireyi düşünüyor olabilirler ve bunun üzerinden izleyecekleri politikanın da yine bir karşılığı olduğu kanaatindedirler. Öte yandan bilerek erken seçim istemiyorlar şu an.
Biraz daha bekleyelim. Daha örneğin belediyeler üzerinden topluma bakın sosyal belediyeciliği yapıyoruz, sosyal devleti de biz bu şekilde hayata geçirebiliriz mesajının verilmesi için zaman kazanmak istiyor olabilirler. Öte yandan Şimşek programı bu ay itibariyle enflasyon baz etkisiyle düşecek olsa da halkın yoksulluğuna bir çare üretemeyecek. Tam tersi önümüzdeki 3-4-5 ay boyunca halkın alım gücü daha da düşecek. Üstelik parasal sıkılaştırma politikaları devam ederse fiyatlar da yavaşlayacak ve bu sefer örneğin işçi çıkarmalar da başlayacak. Yani sermayedarlar ucuz krediye ulaşamadıkça işlerini küçültecekler, talep düştükçe işler küçülecek ve işsizlik daha da artacak. Bu nedenle de muhtemelen Özgür Özel ve ekibi şu 3-4 ayın biraz daha geçmesini ve ülke siyasetinde bu geçiş sürecinde kısmen taşların yerine oturmasını bekliyorlar ve bunun üzerine bir siyaset kurmuş.
Evet. Ama siz bunu siyaseten yanlış mı buluyorsunuz?
Şöyle, bunun sonuçlarının henüz nereye evrileceğini bilemiyoruz. Yani iki tarafın da satranç oynadığı,
Hı. Yani kategorik olarak bu normalleşme siyasetine kategorik olarak bir itirazınız yok anladığım kadarıyla.
hayır ben CHP'li olsaydım diyorum, CHP açısından bakıldığında bunu yapmaları normal.
Hı.
Ama örneğin ben CHP'li değilim.
Hı.
Kendisine Marksist diyen bir akademisyenim. Dünyaya sınıf siyaseti üzerinden bakıyorum. AKP'nin 22 yıldır Türkiye'yi getirdiği yerin korkunç bir yer olduğunu düşünüyorum. Ben olsaydım yapmazdım ve başka bir şeyin peşine düşerdim. 31 Mart seçim sonuçları neticesinde ortaya çıkan tablonun ülkedeki ekonomik krize yönelik halk öfkesinin doğru bir yere kanalize edilip oradan bir toplumsal muhalefet çıkarıp yani.
Şöyle revize ediyorum. Şöyle revize ediyorum.
Buyurunuz.
Evet, bu sürecin Cumhuriyet Halk Partisi açısından bazı olumlu sonuçları olabilir. Bunları şimdiden kestirmek, buna ilişkin bir kanaat üretmek doğru değil. Ama Erdoğan'la yani 22 yıllık iktidarında ülkede yapıp ettikleri vesaire göz önüne alındığında böyle bir süreç yürütmek doğru değil. Sonuçları ne olursa olsun.
İlkesel olarak benim açımdan böyle ama pragmatizm açısından bakıldığında, yani benim sırtımda yumurta kefesi yok ama sonuçta seçimlerden onlarca yıl sonra ilk defa birinci olarak çıkmış bir parti var.
Anladım.
Kafalarında muhtemelen bir strateji vardır. O strateji doğrultusunda hareket etmenin doğru olduğunu düşünüyorlardır. Bu nedenle de biz buna birkaç ay sonra baktığımızda işe yaramış, işe yaramamış, doğru yapmışlar, yanlış yapmışlar diye bir yorumda bulunabiliriz.
Hı.
Sadece şunu söyleyeyim, çok uzun konuşmuş oldum. Sadece şunu söyleyeyim. Örneğin bu ayın sonu geldiğinde, yani Haziran ayı sonu geldiğinde hükümet asgari ücrete zam yapmama kararını devam ettirirse CHP buna nasıl bir yanıt verecek? Bence bunu izleyip görmek lazım. Yani örneğin sadece Kocaeli'de bir miting yaptılar ve sonra peşini bırakırlarsa ben derim ki normalleşme süreci Erdoğan'a hizmet ediyor. Bunu çok net bir şekilde söylerim. Ama yok, asgari ücrete yapılacak zam, emekli maaşlarının 10 bin liradan sadece 12.500 liraya çıkacak olması, memur maaşlarına sadece %20 zam yapılacak olması karşısında CHP toplumsal muhalefet dinamiklerini harekete geçirecek bir güçlü, iktidarın meşruluğunu zayıflatacak, altını oyacak, halk kitlelerini siyasete dahil edecek bir strateji benimserse derim ki o zaman doğru yapmışlar. Onu yapmazsa diyeceğim ki normalleşme süreci AKP'ye ve Erdoğan'a hizmet ediyor.
Bunu yapar mı CHP? Asgari ücrete zam olmazsa bir asgari ücret mitingi yapar herhalde.
Yani asgari
Ama genel bir değerlendirme değil. Buna bir cevap rica edeyim. Murat Karan'ın sözü.
ücretle ilgili miting yapılır tabii ki ve yani CHP'nin sonuçta görevi muhalefet etmek.
Yani.
Bana sıra geldiğinde bunları anlatacağım zaten.
Tamam. Tamam.
Ama yani eğer hükümet bir takım adımlar atmazsa, bir takım vatandaşın daha rahat nefes alabilmesi için bir takım ekonomik adımlar atmazsa CHP'nin burada ortalığı yıkması lazım. Yıkar da, yıkmalı da, yıkacak da.
Tamam. Murat Karan, şimdi Fatih Yaşlı bir takım Cumhuriyet Halk Partisi açısından